Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan evlerimize sağlık, bolluk, bereket getirsin. Her yıl olduğu gibi bu yılda sizlerle beraber iftara ne yemek yapacağım diye düşünmeden en yeni ve en lezzetli tariflerle beraber olacağız. Tariflerimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İlk tarifimiz şehriyeli tavuk çorbası. Tenceremize 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak ekleyip kavuruyoruz. Daha sonra 1 adet rendelenmiş havuç, 1 yemek kaşığı un ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Toplamda 7 su bardağı sıcak su ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz. Karıştırıp üzerine 1 çay bardağı tel şehriye ve daha sonra didiklediğimiz yaklaşık 350 gram tavuğu ekliyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. En son olarak da 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekliyoruz. Ve kapatmaya yakın bir tutam maydanozu ekleyip çorbamızı servise hazır hale getiriyoruz. Diğer tarifimiz domates kebabı. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Domateslerimizi tertemizce yıkayıp iri domatesleri tercih ediyoruz ve domateslerimizi bıçak yardımıyla ortadan bölüyoruz 4 parçaya. Daha sonra 400 gram yağlı kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekleyip kıymamızı iyice yoğuruyoruz. Dilimlediğimiz domateslerin arasına kıymayı ekliyoruz.
Bütün domatesleri yaptıktan sonra kenarlara yeşil biber ekliyoruz. Ve sosu için bir tatlı kaşığı salça, bir su bardağı su ekleyip salçayı eritiyoruz. Erittiğimiz salçalı suyu domates kebabımızın üzerine ekliyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20-25 dakika pişirdikten sonra domates kebabımız servise hazır. Diğer tarifimiz nohutlu pilav. Tam ölçüsünde tane tane lezzetli nohutlu pilav. Tenceremize 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı pirinç, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve pirinçlerimizi kavuruyoruz. Kavrulan pirinçlerin üzerine birkaç damla limon suyu, toplamda 4 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Hafif karıştırıp pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Suyunu çekmeye yakın 2 su bardağı haşlanmış nohutu ekliyoruz. Nazikçe karıştırıp üzerine havlu kağıtla örtüp dinlenmeye bırakıyoruz. Nohutlu pilavımız servise hazır. Diğer tarifimiz gavurdağ salatası. Geniş bir kaseye 2 adet küçük küçük doğranmış domates, 1 adet kuru soğan, 1 adet sivri biber, 1 tutam maydanoz, 1 tutam yeşil soğan, 2 yemek kaşığı kırılmış ceviz, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı sumak, 3 yemek kaşığı nar ekşisi, 1,5 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Salatamız servise hazır. Ve en son olarak da tatlımız kadayıflı muhallebi.
Tavamıza 100 gram margarini ekleyip eritiyoruz. Eriyen margarinin üzerine 200 gram hazır kadayıf ekliyoruz. Daha sonra 5 yemek kaşığı şeker. Tekrar karıştırıyoruz. 1 çay bardağı cevizi de ekleyip tekrar kavurana kadar karıştırıyoruz. Kadayıfımız kavruldu, hazır. Soğumaya bırakıyoruz. Muhallebi için 7 yemek kaşığı şeker, 3,5 yemek kaşığı nişasta, 3,5 yemek kaşığı un ekleyip iyice karıştırıyoruz. Daha sonra toplamda 1 litre sütü yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyoruz. Orta ateşte çırparak kıvam almaya başlayana kadar karıştıracağız. Kıvam alınca 50 gram yani 1 yemek kaşığı margarin ekliyoruz ve en son olarak da bir paket vanilya, bir paket krem şanti ekleyip iyice çırpıyoruz. Muhallebimiz hazır. Tepsimizin en alt kısmına kavurduğumuz kadayıfları ekliyoruz. Eşit bir şekilde. Daha sonra hazırladığımız muhallebiyi ekliyoruz. Düzgün bir şekil olması için spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Üzerine de kalan kadayıfları ekliyoruz. Daha sonra 2 saat dolapta dinlendiriyoruz ve dilimliyoruz. Üzerini dilediğimiz gibi fıstık ya da fındıkla süslüyoruz. Tatlımız servise hazır. Herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.